Hayat damarlarından biridir. Bunu temiz tutmak bölgemiz için çok önemlidir. Yeni kurulan organize sanayi bölgeleri, yeraltı aramaları, jeotermal çalışmalar bölgemizin bir tarım bölgesi olduğu ana fikrini asla değiştirmez. Biz Gediz Nehrimizin suladığı o münbit toprakları daha verimli hale getirmek için Su ve Orman Bakanlığı tarafından 1000 günde 1000 gölet projesinden en fazla nasibini alacak olan Manisa bölgesinde arazilerimizi sulu tarıma kavuşturacak bu Gediz Ovası'nı daha verimli hale getirmenin çalışmaları içerisindeyiz. Bakanlığımız Gediz Havzası Koruma Eylem Planı çerçevesinde 2008'de yayınlamış ve bir eylem planı uygulamaya koymuştur. Tamamlanan eylem planının Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından uygulamaya alma çalışmaları devam etmekte olup 7 başlıktan oluşmaktadır. Bu başlıklar evsel atık su arıtma tesisleri, münferit sanayiler ve organize sanayi bölgeleri atık su arıtma tesisleri, katı ve tehlikeli atık işleme, geri kazanım ve bertaraf tesisleri, dere yatağının temizlenmesi ve ıslahı, erozyonla mücadele ve ağaçlandırma, zirai kaynaklı kirliliğin kontrolü, nehir su kalitesinin izlenmesi başlıklarından oluşmakta olup, eylem planının takibi için bakanlığımız koordinasyonunda takip komisyonu oluşturulmuştur. Orman ve Su İşleri Bakanlığı, İller Bankası ve belediyeler atık su arıtma tesislerinin eylem planında belirtilen tarihlerde işletmeye alınması için beraber çalışmaktadır. Katı atık birlikleri kurularak düzenli depolama tesislerinin kurulması hedeflenmektedir. Gediz Havzası Koruma Eylem Planı kapsamında toplam 45 proje kapsamında 73 adet derede yaklaşık 253 kilometre uzunluğunda ıslah yapılarak 6751 hektar arazi, 6 ilçe, 4 belde, 12 köy taşkın ve rusubat zararlarından korunmasının yanı sıra Gediz Nehri ana yatağına gelen rusubat hareketleri de kontrol altına alınmış olacaktır. 2010 yılı sonuna kadar havzada 214.611 hektar alanda ağaçlandırma, 15.851 hektar alanda özel ağaçlandırma, 32.424 hektar alanda erozyonla mücadele çalışmaları yürütülmüştür.
Zirai kaynaklı kirliliğin kontrolü için havzada yayılı kaynak kirlenmesi yönetimi ve kontrolü, envanter eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleri, gübre ve pestisit satışlarının kontrol altına alınması, hayvansal atıkların kompostalaştırılması ve sıvı kısımlarının sürüm safhasında toprağa enjeksiyonu ve benzeri çalışmalar yürütülmektedir. Su çerçeve direktifinde belirtilen parametreleri ölçmek, havzadaki kirliliği tespit etmek ve gerekirse belediye ve firmalara cezai yaptırım uygulatmak maksadıyla su kalitesi izlemesi çalışmaları da devam etmektedir. Gediz havzamız bizim Manisa'mızın en önemli tarım kaynaklarından, tarım alanlarından birisidir. Burada bakanlığımızın, hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalar sayesinde Manisa'mızın en değerli tarım ürünlerinden, ihraç ürünlerinden birisi olan Sultaniye üzümü artık çiftçimiz, bu ürünü üreten çiftçimiz artık memnundur üretiminden. Aldığı ücretten memnundur. Zamanında burada Sultaniye üzüm acaba ne zaman 1 dolar edecek diyen çiftçimiz 2 doların yaklaşık 2,5 dolara yaklaşan üzüm fiyatıyla ürettiği ürününden ve hayatından memnundur. Amacımız bu ürünün daha da fazla değer kazanması için ayrıca bölgemizde yetişen kirazımız, bu bölgedeki çileğimiz, zeytinimiz, bunun daha fazla üretilmesi için hem Orman Su Bakanlığımız hem Tarım Bakanlığımız bölgede yoğun olarak çalışmaktadır. Yeri gelmişken bölgemizde Ticaret ve Sanayi Odası ve KOSGEB işbirliğiyle Türk Hava Yolları'nda Manisa Sultaniye üzümünün tanıtımı amacıyla bir proje başlatılmıştır. Bu proje kapsamında 1 milyon yolcuya 25 gram ağırlığındaki Manisa Sultaniye üzümünün tanıtımı amacıyla bir proje başlatılmış ve amacımız bu tüketimin hem yurt içi tüketimini daha da artırmak hem de yurt dışına bu ürünümüzün daha iyi bir şekilde tanıtımını sağlamaktır. Bu projelerin hem Bin Gündeki Bin Gölet projesinin hem Gediz Havzası'ndaki temizliğin daha da kirliliğin önlenmesi, temizliğin artırılması gayesiyle çalışmalarımız önümüzdeki dönemde devam edecektir. Değişik bölgelerden alınan su numunelerinden, toprak numunelerinden bu bölgede kirliliğin arttığına dair herhangi bir bulgu saptanmamıştır.
Bölgemizde Gediz Havzası'nı ve Gediz Nehri'ni mavi akan bir hale getirmek için önümüzdeki dönemde de İller Bankası, belediyeler ve bakanlığımız çalışmalarını sürdürecek ve Manisa'mıza hizmet edecek olan, Manisa'mızın çiftçisine su sağlayacak olan Gediz Nehri'ni inşallah hep birlikte temizlendiğini göreceğiz. Bu vesileyle tüm çiftçilerimizi saygıyla selamlıyorum. Alaşehir Piyadeler Kasabası ve Alkan Köyü çiftçilerimize de bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.